E, devletin onlara sahip çıkması lazım. TÜİK'teki dört C'liler anketör kadrosuna geçirilmesini onlar için çok önemsemiştik. E, bunun da yine gündeme alınması lazım. Ben bundan sonra e, şu anda doksan altı bin beş yüz müjdeyi e, verdirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Genel Başkan Yardımcılarıma bugüne kadarki verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. bir Ağustos'ta toplu sözleşmeye oturacağız. Şimdi kalan sözleşmelilere müjde verdirme zamanı. Bunun birinci aşamasını kanun mecliste görüşülüyorken hepimiz orada olacağız. Önergelerle kalan sözleşmeleri dahil etmeye çalışacağız. Eğer burada gerçekleştiremezsek bir Ağustos yeni toplu sözleşmede bunlar en önemli taleplerimiz olacak. Ben hepinize de teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi çalışma hayatıyla ilgili ve diğer her alanda AK Parti iktidarı olarak çok önemli reformlar, önemli düzenlemeler gerçekleştirdik. Özellikle çalışma hayatıyla ilgili olarak bu dönem içerisinde çok temel kanunları parlamentodan geçirdik ve yürürlüğe koyduk. Bu çerçevede toplu sözleşmeyi de yürütüyor olmamızdan dolayı kamu görevlileri sendikalarıyla ve yetkili konfederasyonla e, sık sık bir araya geldik ve kamu çalışanlarının sorunlarını da bu süreç içerisinde e, ele aldık. Bu bağlamda yaptığımız çalışmalar neticesinde bildiğiniz gibi Salı günü de Sayın Başbakanımızın açıkladığı gibi dört B diye ifade edilen sözleşmelilerin kadroya alınması ki yaklaşık yetmiş iki bin kişiden oluşmaktadır. Yine yerel yönetimlerde çalışan, mahalli idarelerde çalışan yirmi üç bin civarındaki çalışanımızın kadroya alınması ve yine Sağlık Bakanlığı bünyesindeki yedi yüz sözleşmelinin kadroya alınması şeklinde bir e, düzenlemeyi gerek e, sendikaların talebi gerekse hükümetimizin Sayın Başbakanımızla birlikte yaptığımız değerlendirmede kadroya alınması konusunda e, yasal düzenlemenin yapılmasıyla ilgili gerekli talimatlarını vermiş ve bugün de Plan Bütçe Komisyonu'nda bu çerçevede e, görüşmelerimizi e, gerçekleştirmiş e, olacağız. Bunun yanında tabii ki talepler e, sınırsız. E, talepler çok, taleplerde olacak, hayat devam ettiği sürece taleplerin olmasını da e, yerinde buluyoruz. Fakat gerek ülkenin imkanları gerekse e, sistemin e, sağlıklı işlemesi açısından e, Mevcut taleplerin sağlıklı bir şekilde değerlendirildiği inancı içerisindeyiz ve bu çerçevede toplu sözleşme gündeminde ele aldığımız bazı konuları da bugün Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşme ve yasalaştırma imkanımız inşallah e, olacaktır. Bunları az önce Sayın Başkan söyledi. dört beş konu e, yine toplu sözleşmeden kalan konunun e, yasama e, çerçevesinde mecliste yasalaşması inşallah gerçekleştirilecektir. Ayrıca dört C diye ifade edilen ağırlıklı özelleştirme ilçesinde e, farklı bir statü alan çalışanlarımızla ilgili e, talepleri de biliyoruz. Bunları da değerlendirdiğimizi, e, sorunlarını iyi bildiğimizi e, özellikle dört C çalışanların bilmesini istiyorum. Bildiğiniz gibi özelleşen e, kurumlardan kamu çalışanları e, diğer kamu kurumlarına, memurlar diğer kurumlara geçmekte. Ama e, diğer çalışanlarımız özelleştirme içerisinde e, depoya alınmakta ve oradan kamu kurumlarına dört C statüsünde e, dağıtılmakta. Şu anda sayı olarak yirmi üç bin civarındaki e, dört C çalışanımızın da kadro taleplerini e, biz biliyoruz. İşçi veya memur e, statüsünde çalışma taleplerini biliyoruz. Ancak e, özelleştirmeler devam edeceğine göre kamu kurumlarında, özelleşecek olan kurumlarda e, nitelikli personelin e, kalmama ihtimali dikkate alındığında, yani kadroya aldığınız zaman, kadroya geçirdiğiniz zaman meydana gelecek olan e, özelleştirmelerdeki aksamaları dikkate alarak kadroya alınmaması e, noktasında bir kararımız oldu. Ancak bu dört C'lerin şu anda karşı karşıya bulunduğu e, sorunları ve taleplerini görmemezlikten gelme anlamını taşımamaktadır. Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi bir Ağustos'ta dört C'liler de bizim toplu sözleşme masamızda olacak ve onların e, sorunlarını çok daha ayrıntılı bir şekilde bu toplu sözleşmede e, ele alacağız ve e, yapılması gereken e, iyileştirmeler hangi alanda ise onları da e, birlikte e, masa etrafında konuşup demokratik yollardan onların haklarının da iyileştirilmesi, konumlarının da iyileştirilmesi konusunda birlikte çalışmalar yapacağız. Bunların yanında kurumsal sözleşmelilerle ilgili, yani doksan altı bin sözleşmeli kadroya geçirilince kurumsal sözleşmelilerle ilgili de e, taleplerin iki gün içerisinde yoğun bir şekilde geldiğini gördük. Bugün e, tabii ki Plan Bütçe Komisyonu'nda e, değerli e, komisyon üyelerinin tabii ki takdiri son derece önemli. Yüce Meclis'in takdiri son derece e, önemli. Ama biz e, bakanlık ve hükümet olarak e, Bu kurumsal sözleşmelilerin, yani T R T'de, Gençlik Spor Müdürlüğü'nde ve bazı kurumlarda çalışan sözleşmelilerin e, isteğe bağlı olarak iki aylık bir süre içerisinde e, kadroya geçme talepleri oluyor ise bu imkanın da onlara sağlanmasıyla ilgili e, iki gündür dün akşam da yaptığımız görüşmelerde ve e, konfederasyonun e, tüm yetkililere bu konuyu iletmesi, bakanlığımıza da gerek bugün gerekse dünden itibaren e, gelen bu talepler çerçevesinde kurumsal sözleşmelilerde böyle bir imkanın e, tanınmasının doğru olacağını düşünüyoruz. Bu önergeleri e, komisyonda e, ele alacağız. Umarım ki e, büyük bir destekle e, bu e, talepler de gerçekleşmiş olur. Bu çerçevede büyük ölçüde e, devlet memurların e, çalışma statüleriyle ilgili önemli bir toparlanma da e, gerçekleşmiş e, oluyor. Tüm çalışanlarımıza e, bu e, alınan kararların hayırlı olmasını diliyorum ve özellikle e, ifade etmek istiyorum ki hükümet olarak ve özellikle Sayın Başbakanımız çalışanların e, mağdur edilmesi değil, her zaman enflasyon üzerinde e, bir ücret almaları, e, zam almaları ve e, çalışanlarımızın haklarının e, korunması ve iyileştirilmesi konusunda hep bizlere talimat olmuştur. Bugün gerçekleşen bu düzenlemelerde yine o talimatların bir e, neticesi olduğunu e, bir kez daha ifade ediyorum. Tüm çalışanlara hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Bakanım, kurumsal sözleşmelerden bahsettiniz. Bunların da kapsama alınacağını mı anlıyoruz?
Tabii yani bunların e, şimdi kurumsal sözleşmeler farklılık arz ediyor. Bazı nitelikli e, personel e, var, özellikli personel var. Bunlar çok e, üst düzey ücret almaktadırlar, yüksek ücret almaktadırlar. Bunların bir geçiş talepleri yok. Onun için biz zaten ilk etapta kurumsal sözleşmeleri dahil etmeyelim dedik ama e, baktığınızda üç bin beş yüz kişiden oluşan bu kurumsal sözleşmeli sayısında e, ücret farklılığı olmayan e, ve kadro talebinde bulunan kesimler var. İşte T R T ve Gençlik Spor örneğini verdiğimiz gibi bununla ilgili geçiş, e, kadroya geçişle ilgili kendilerinin talebi olur ise e, ki bazılarının birçoğunun talebi olmayacak, onun için söylüyorum. Talepte bulunacaklar iki ay içerisinde kadroya geçişle ilgili bir irade var şu anda. E, bunu e, Plan Bütçe Komisyonu'nda e, önergelere netleştirilmiş olacağız.
Sayın Bakanım,
Arkadaşlar bir teşekkürü ben o zaman tam yerine yerleştirmek istiyorum. Dört ay önce Sayın Bakanımızla Başbakanımıza çıktığımızda müjdesini alabildiğimiz sadece belediyelerde çalışan on sekiz bin sözleşmeliydi. Dört aylık bir çalışmayla bu doksan altı bin beş yüze çıktı. Ee, Sayın Başbakanımıza, Maliye Bakanlığımıza, Devlet Personel Başkanlığımıza, Basınımıza dört aydır bunu haber yapmadaki duyarlılığınız dolayısıyla ve bir kez daha Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Şimdi dört C'liler ve kurum sözleşmelilerle toplam sayı yirmi yedi bin. İnşallah e, bu yasal düzenleme esnasında ya da toplu sözleşme ile bu yirmi yedi binde e, bu müjde e, halesine dahil olmuş olur. Teşekkür ediyorum hepinize.
Burada Efendim, komisyonda gündeme gelecektir muhakkak ama bu doksan altı bin beş yüz kişi için ayrılan kaynak nedir? Nasıl bir maliyet doğurdu bu karar?
Değerli arkadaşlar, sözleşmeli personelin e, mali hakları, diğer çalışma e, hakları zaten kadrolu personelle eşit noktaya gelmiş bulunmaktadır. Dolayısıyla mali açıdan e, bir yük getirmediğini e, rahatlıkla söyleyebilirim.
Sayın Bakanım, farklı bir konu olarak Alevi çalıştayları tekrar devam edecek mi? Ya da daha önce yapılan çalışmalar, Alevi çalıştaylarından çıkan raporlar doğrultusunda ne gibi çalışmalar yapacak? Son günlerde gündemde çünkü.
Ayrı bir konu. Tabii bu konuda geçmiş yıllarda Sayın Başbakanımıza ifade ettiğim çok önemli çalışmalar yaptık. Biz de o çalışmaların yürütülmesinde görev almış idik. Ve çok önemli tespitler, çok önemli e, raporlar e, ve çalıştaya katılanların tüm görüşleri kitap haline geldi. Bir anlamda devletin hafızası yenilendi diyebiliriz. Ee, onun üzerine bina edilecek bir e, çalışma e, talimatını Sayın Başbakanımız ilgili bakanlığa e, verdiğini sizlere de geçen salı günü e, grup konuşmasında ifade ettiler. Ben e, inanıyorum ki e, bu konuda çalışmalar hızlı bir şekilde e, o talepler doğrultusunda e, kısa süre içerisinde neticelenecek, e, neticelenmesi de gerekiyor.
Ne gibi başlıklar ön planda olabilir efendim?
Ama yani benim e, çalıştaylardan aldığım bu konuyla ilgili en önemli konu başlığı ön yargılardan uzak ve güvene dayalı bir ortamın oluşmasıdır. Bu konunun çözüm tarafları, yani çözüm maddeleri çok kolay çözülecektir. Ama öncelikle ön yargılardan uzak ve güvene dayalı bir ortamı oluşturmaktır. İnşallah yapılan çalışmalar ve önümüzdeki dönemde yapılacak olan çalışmalar e, bu ortamı sağlamak içindir ve sorunların da çözümü hemen arkasından e, inşallah gelecektir.
Plan bütçede toplantımız var arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Evet.